Gelecekteki Jurassic Park filmleri, hayvanat bahçesinde garip bir yeni canavara sahip olabilir, zıt parmakları için Monkeydactyl lakaplı bir pterosaur. Araştırmacılar, 12 Nisan tarihli Current Biology dergisinde, Jura döneminden kalma bu uçan sürüngen, başparmaklarının iç kısımlarını diğer parmaklarının iç kısmına dokunabilen bilinen en eski hayvan olabilir. Araştırmacılar, bu tür bir el becerisinin muhtemelen Monkeydactyl'in yaklaşık 160 milyon yıl önce ağaçlara tırmanmasına, belki de tırmanmayan pterozorların yapmadığı böcekler ve diğer avlarla beslenmesine izin verdiğini söylüyor. Yaratığın resmi adı olan Kunpengopterus antipollicatus'un ikinci yarısı, eski Yunancadaki zıt ve başparmak kelimelerinden gelir. Monkeydactyl'in 2019 yılında Kuzeydoğu Çin'de ortaya çıkarılan fosil kalıntıları kayaya gömülü durumda. Bu nedenle ekip, fosilin 3 boyutlu bir görüntüsünü oluşturmak için mikro BT taraması kullandı. Hadaki ABC Federal Üniversitesi'nde paleontolog olan çalışma yazarlarından Rodrigo Pegas, bu ayrıntıyla, fosile her açıdan bakabilir ve kemiklerin doğru orijinal yerlerinde olduğundan emin olabiliriz, diyor. Bernardo do Campo, Brezilya. Bu taramalar, iskeletin her iki elinde de iyi korunmuş karşıt bir başparmağı olduğunu doğrulamaya yardımcı oldu. Primatlar ve bazı ağaç kurbağaları da dahil olmak üzere Pegas, baş parmakları birbirine zıt olan modern hayvanların neredeyse tamamı bunları ağaçlara tırmanmak için kullanıyor, diyor. Bu kanıt, Monkeydactyl'in eklemlerinin görünen esnekliğiyle birlikte, bu türün ağaç dallarından tırmanmaya çok uygun olduğunu gösteriyor. Gelecek ile ilgili popüler haberleri hemen öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.